Şefliğe, yemeğe, Türk mutfağına aşık bir insan. Uzak olmak iyi geldi. Kendimi orada tek başına olmak iyi geldi. Biraz daha kendimi dinlediğim, biraz daha dingin bir yaşama geçtiğim bir süreç oldu. Ben bunu bir Türk mutfağı aşığı, Türk mutfağı delisi olarak, Türk mutfağı Don Quixote olarak söylüyorum. Olması gereken yer bence kesinlikle ilk üçte. Türkiye aslında Türk mutfağı olarak bakamazsınız. Türkiye'nin içinde bir Ege mutfağı var, bir Anadolu mutfağı var, bir Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu mutfağı var, bir Akdeniz mutfağı var, bir Karadeniz mutfağı var ki daha kazımaya başlamadık bile onu yani. Oralara gelemedik bile. Bunların hepsini de birleştiren bir coğrafya var. O yüzden çeşitlilik, ürün çeşitliliği, ürün yelpazesi, kültürel çeşitlilik, kadim toprakların içinde olması, yani tarımın doğduğu toprakların içinde olması Türk mutfağının beslenmesi gereken çok önemli kaynaklar. Yani beni helikopterle bir yere atın, bir ay sonra gelin ben size oranın her türlü şeyini anlatırım. Adaptasyonu yüksek bir insan yapı olarak.
Akşam T V'den herkese merhabalar. Gurme Sohbetler'de konuğumuz Türk gastronomisinin önemli isimlerinden, kariyerini hem Türkiye'de hem de Avustralya'da başarıyla sürdüren Somer Sivrioğlu. Şefim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Bizleri çekim arasına ağırladınız. Aslında bu dönem hayatınızın en yoğun olduğu dönemlerden birisi diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, MasterChef çok yoğun gidiyor, çok da başarılı gidiyor. O yüzden keyfimiz yerinde. Ama tabii ki başarının bedeli olarak da çok çalışmak gerekiyor. E, haftanın beş günü burada yoğun bir tempo içerisinde. E, haftanın yedi günü ekrandayız biliyorsunuz. E, bunu yetiştirmek için e, hep beraber çalışıyoruz.
Aslında e, MasterChef için sadece e, entertainment gastronomi programı demek yetmez. Çünkü burada sizler e, bir masterclass eğitimi veriyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun üzerinde sormak istiyorum. Siz de bireysel olarak genç şeflere e, bu tarz eğitimler veriyor musunuz ya da olacak mı? Var mı?
Ya benim e, şu anda Avustralya'da üç restoranımız var. Dördüncünün açılışına hazırlanıyoruz. E, Türkiye'de bir restoranımız var. O kendi restoranımda zaten eğitimler veriyorum. Kendi ekibime veriyorum. Onun haricinde bazı özel e, kurumların veya e, okulların kurslarına katılıyorum eğitmen olarak. E, o şekilde e, eğitmenliklerimiz oluyor. Burada da dediğiniz gibi masterclasslar veriyoruz.
Evet. Şimdi seyirci e, sizi MasterChef jürisi Somer Sivrioğlu olarak tanıdı.
Hı.
Ama tabii ki siz e, bundan çok daha fazlasınız. O yüzden direkt sormak isterim. Somer Sivrioğlu kimdir? Bize kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ben Türkiye'de doğdum, Kadıköy'de doğdum. yirmi beş yaşına kadar e, buralardaydım. E, Bilkent'te turizm otel işletmeciliğini bitirdim. Annemin restoran barları vardı, oralarda çalıştım. Fakat daha sonra kariyerimi ilerletmek ve biraz da yurt dışı görgüsü almak için e, Avustralya'ya gittim. Orada e, yüksek lisans yaptım, M B A, bir işletmecilik üzerine. E, ve çok sevdim Avustralya'yı. E, orada kalmaya karar verdim. Orada da restoran yöneticiliği yaptım. E, fakat bir yere geldikten sonra, yaklaşık bir on yıl çalıştıktan sonra e, orada pek çok mutfağın temsil edildiği kadar iyi bir şekilde Türk mutfağının temsil edilmediğini gördüm. O yüzden de e, Türk mutfağını temsil eden Efendi adındaki ilk restoranımızı açtık. Daha sonra e, Anatolia kitabımızı çıkardık. Arkasına Anason restoranımızı açtık. Onun arkasından e, Maydanoz ve Baharat isimli iki restoran daha açtık Sydney'de. Ve son olarak da Efendi İstanbul'u açtık. Şimdi de Efendi'nin e, Sydney'deki e, Fish Market'teki çok büyük bir şubesini açıyoruz. E, bütün bunlarla uğraşan, e, şefliğe, yemeğe, Türk mutfağına aşık bir insan.
Ee, aslında bu Avustralya noktasına ayrı bir parantez açmak isterim.
Hı hı.
E, çünkü sizinki baktığınızda çok büyük bir cesaret örneği.
Evet.
Çok genç bir yaşta Türkiye'den çok uzak bir coğrafi kültüre sahip bir coğrafya ülke Avustralya.
Evet.
Orayı tercih edip gidiyorsunuz.
Evet.
Avustralya'yı özellikle seçmeye bir nedeniniz var mıydı?
Yani seçimim aslında tesadüf oldu diyebilirim. Çünkü benim Mart ayında e, yurt dışına gitmem gerekiyordu. E, o sırada da kabul eden tek okul Avustralya'ydı. Amerika ve İngiltere sistemi bizimki gibi Eylül'de okullar açılıyor. Onlar Avustralya yarı dönemde de öğrenci alıyor kredi sistemi olduğu için. E, kabul gelince dedim ki işte bir dönem Avustralya'da okurum, ondan sonra Amerika'ya veya İngiltere'ye geçerim diye düşünmüştüm aslında. E, fakat çok sevdim Avustralya'yı. E, uzak olmak iyi geldi. Kendimi orada tek başına olmak iyi geldi. Biraz daha kendimi dinlediğim, biraz daha dingin bir yaşama geçtiğim bir süreç oldu. Ee, ve ortamda çok müsaitti. Yani orada kalmak için de çok müsaitti. Çok huzurlu bir yerdi. Ee, hala öyle. Ee, iş yapmak için de güzel bir e, güzel bir yerdi. Çünkü kuralları çok belli. İnsanlar yemeğe çok e, saygı duyuyorlar. Emeğe çok saygı duyuyorlar. Ve e, Türk yemeğine karşı e, iyi bir sempatiler oluştu bizim sayemizde.
Çok güzel. Peki buradan bir e, aslında özel eleştiriye de girecek bir soru sorsam size.
Hı hı.
Ee, Avustralya'daki restoranınızda kendinizi e, misafirlerinizin yerine koysanız menünüzü nasıl yorumlarsınız?
Şimdi tabii her restoranımızın farklı bir e, tarzı var. Efendi daha çok e, et ağırlıklı ve çok e, küçük dokunuşlar haricinde diğer restoranlarımız kadar yenilikçi bir restoran değil. Daha çok klasik Türk lezzetlerine e, önem gösteriyoruz. E, tabii ki etlerimiz var. Tabii kadayıf karides gibi zamanının yenilikçi tarifleri var. Bizim klasiklerimiz olmuş e, tariflerimiz var ama orası artık köklü bir restoran. on altı on yedi yıllık bir restoran. E, O yüzden orada çok fazla yenilikçi bir restoran demeyelim ama Türkiye'deki iyi bir e, restoran seviyesinde diyelim. E, Anason daha yenilikçi. Anason'da daha çok deniz ürünü, özellikle Türk mutfağının, e, İstanbul mutfağının deniz ürünleri tarzında yemekler yapıyoruz. E, Orada daha yenilikçi. Maydanoz hepsinin içindeki en yenilikçi restoranımız diyebilirim. Çünkü e, vejetaryen ağırlıklı. Biz Türk mutfağının sadece etten ve hamur işlerinden değil, vejetaryen konusunda da özellikle Ege'ye gittiğinizde zeytinyağlılar, vejetaryen yemekler veya etin veya tavuğun e, garnitür gibi kullanıldığı yemeklerin çok olduğu bir coğrafyadan geliyoruz. Onu tanıtmaya çalıştık. Bu da Maydanoz'u çok başarılı bir restoran haline getirdi. E, Avustralya'da Michelin yok fakat Michelin muadili olan şapkalar var. Orada bir şapka aldı, yani bir Michelin yıldızı muadili bir restoran oldu. Ee, bu da bizi gururlandırdı tabii, yani kendi ülkemizi temsil ettiğimiz bir restoranda bu yıldızı almak. Ee, Baharat'ta daha çok böyle daha bir kebapçı e, gibi, yani klasik kebap lezzetleri e, yapıyoruz.
İsimler de hep aslında menülere uygun seçilmiş baktığınızda anason, deniz ürünleri.
Evet, evet, hepsi düşünerek seçtiğimiz, hepsi düşünerek seçtiğimiz isimler ve özellikle benim aklımda hep şu vardı, yani madem ki Türkiye'ye gelip pek çok insan e, yabancı isimle restoran açıyorlar, ben de bir gün yurt dışına restoran açarsam Türk ismiyle açacağım diye düşünüyordum.
Evet.
O da bana nasip oldu. Benim e, tek kuralım odur, yani yurt dışında açtığım bütün restoranları Türk kimliğiyle ve Türk ismiyle açıyorum. E, dört restoranımızda şu anda aktif olarak çalışan Avustralya'da e, Türk ismi olan restoranlar.
Öyle bir algı var ama değil mi şefim? Hani Türk mutfağı deyince kebap ve hamur işleri daha ağırlıklıdır gibi görülür.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki e, değerlendim ki sizin e, Anadolu mutfağı üzerine yayın çalışmalarınız da var.
Hı.
E, peki Türk mutfağını dünya sıralaması içerisinde nerede konumlandırıyorsunuz? Sizce yeri nerede olmalı? Ve dünya mutfaklarıyla sıralasanız Türk mutfağının en önemli belirleyici spesifik özelliği ne dersiniz?
Evet. Evet, güzel bir soru. Eee, ben buna daha önce verdiğim cevaplar tabii daha çok magazinsel al- algılandı. Eee, şöyle nereden çıktığını, kimin uydurduğunu bilmediğim bir Türk mutfağı dünyanın en iyi üçüncü mutfağıdır diye bir söylem var. Bizim sektörde çokça dile getirilen. O zaman birinci kim, ikinci kim, dördüncü kim, beşinci kim, kim yapmış bu araştırmayı, buna karar veren merci kim? Bu gibi soruları sorma gafletinde bulunduğum için bizim e, milli gururumuzu okşamasına aldırmadan e, ve şunu söyledim, yani dedim ki Türk mutfağı dünyada çok önemli ve çok ileride bir mutfaksa o zaman dünyanın en önemli lezzet kapitallerine, yani New York'a, Londra'ya, Sydney'e, e, Hong Kong'a gidelim ve e, orada Türk mutfağının temsilcilerinin nasıl gittiğine bir bakalım. E, ilk ona giremez o şekilde dedim, yani diğer mutfaklar arasında. Dünyada en yaygın olan mutfak İtalyan mutfağıdır özellikle, mesela şu anda her yerde iyi temsilcileri vardır. Bizim var mı? Yok, dünyada yok. Yani beni ilgilendiren dünya. Biz birazcık maalesef Türkiye'de körler sağırlar birbirini ağırlar. Kendi kendimizle böbürlenmeyi çok seviyoruz. Kendi sınırlarımız içinde övünmeyi çok seviyoruz. Ee, ve pazarlamamızı çok iyi yapamıyoruz Türk mutfağı olduğu zaman konu. Ee, çok fazla şov tarafıyla öne çıkan restoranlarımız çok fazla Orta Doğu'ya hitap eder şekilde açılıyor. Ee, o da bir iştir, o da bir konsepttir, o da güzeldir. Hiç olmamasından tabii ki daha iyidir başarılı oldukları sürece. Ama benim için dünya gastronomisinin kalbinin attığı yerlerde Türk mutfağının nerede olduğunu, Türk mutfağının dünyada nerede olduğunu belirleyici olan nitelik olarak ben bakarım. Ee, Bunu söylerken şunun hepsini de söylüyorum. Ben bunu bir Türk mutfağı aşığı, Türk mutfağı delisi olarak, Türk mutfağı Don Quixote'u olarak söylüyorum. Olması gereken yer bence kesinlikle ilk üçte. Neden derseniz Türk mutfağının özelliğini de sordunuz. Çünkü bizim çeşitliliğimizde çok az mutfak var.
Evet.
Yani Türkiye aslında Türk mutfağı olarak bakamazsınız. Türkiye'nin içinde bir Ege mutfağı var. Bir e, Anadolu mutfağı var. Bir Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu mutfağı var. Bir Akdeniz mutfağı var. Bir Karadeniz mutfağı var ki daha kazımaya başlamadık bile onu yani. Oralara gelemedik bile. E, bunların hepsini de birleştiren bir coğrafya var. E, o yüzden çeşitlilik, ürün çeşitliliği, e, ürün yelpazesi, kültürel çeşitlilik, kadim toprakların içinde olması, yani tarımın doğduğu toprakların içinde olması e, Türk mutfağının beslenmesi gereken çok önemli kaynaklar. E, bunları doğru kullanıp doğru bir planlama içinde e, şekillendirip doğru bir gastronomi alt bakanlığın altında bir gastronomi kurumu kurulup bunun üzerine de yetkin kişiler getirilip bunun aynı turizmde olduğu gibi beş yıllık planlarla, on yıllık planlarla desteklenmesi ve Türk mutfağının gerektiği yere gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki Türkiye'de e, pek çok üniversitede gastronomi bölümleri var.
Evet.
E, burada verilen eğitimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu üniversitelerin sadece yüzde yirmisinden daha az bir kısmının derslikleri var, yani mutfakları var. Bir kere mutfağı olmayan üniversitelerde gastronomi okutulmasına ben karşıyım. Çünkü gastronomi mutfakta öğretilir. Şimdi gastronomi deyince tabii iki tane bilime doğru gidiyoruz. Bir gastronomi tarihçesi, gastronomi akademisi, gastronomi akademisyenliği. Bunlar bambaşka bir konu. O konular için mutlaka yetiştirmemiz gereken akademisyenler çok önemli. Çünkü onlar bu işi kayıt altına alanlardır, hikaye anlatıcılardır. Ama eğer gastronomiden çıkıp da şeflik yapacaksanız, gastronomide daha ticari işletmeler olarak çalışacaksanız, bence ki bunu çok okumuş biri <laughs> olarak söylüyorum, eğitim alarak, e, yüksek lisansı bitirmiş biri olarak söylüyorum. Gastronomi dört yıl çok fazla. Yani iki yıllık gastronomi temel eğitimi bence gereğinden fazla yeterli e, üniversite seviyesinde. E, mutfak mutfakta öğrenilir adı üstünde. E, o yüzden e, eğer akademisyen olmayacaksanız dört yılı, yani dört yıl bana biraz uzun gibi geliyor. E, bunun daha yüksek okul seviyesinde olup daha sonra da branşlaşması lazım. Yani e, bu farklı dallarda kariyer olarak devam edecekler. Akademisyen olsun, tarihçisi olsun. Onlar dört yıla devam edebilirler ama mutfağa gireceklerin iki yıldan sonra daha mutfak oryantasyonlu bir programa dahil olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Aslında e, bu eleştiriyi belki de tüm meslek dalları için yapabiliriz.
Hı.
İşi sahada öğrenmek dediğimiz.
Mutlaka öyle.
E, ve hani iyi bir şef olmanın yolu da sahada çok çalışarak, çok fazla tecrübe edinerek ve e, mutfağa girip çıkarak e, sağlanabilir.
Evet.
Ama şunu da sormak istiyorum. Sizce iyi bir şef olmanın altın kuralı nedir?
Şimdi <clears throat> bunu cevaplamadan önce şunu cevaplamak lazım. Ee, iyi bir şef olmadan önce iyi bir aşçı olmanız lazım zaten. Ee, çünkü bu işin e, temel taşı aşçılıktır, yemek pişirmektir. İyi bir pişirici olmanız lazım. Ee, şef işin bir sonraki boyutu, yani şef işin aynı orkestra şefi gibi, aynı fabrika şefi gibi e, yönetenidir. E, stüdyo şefi gibi, şu anda içeride olduğu gibi onu yönetenidir, koordine edenidir. E, iyi bir şef olmak için mutlaka iyi bir işletme bilgisine sahip olmak lazım. Yani e, motivasyon kurallarını bilmek lazım, liderliğe hakim olmak lazım, e, işletme kurallarını bilmek lazım, personel eğitimini almak lazım, e, aşçılığı tabii ki çok iyi bilmek lazım ki insanların size bir lider olarak saygısı olsun. Yani her aşçı iyi bir şef değildir ama e, iyi bir şef olmak için çok iyi bir aşçı olmak tabii ki gereklidir diye düşünüyorum. E, yani mutfakta bir tane şef olur, o da zaten bütün aşçıları yöneten kişidir.
Siz de bu yollardan geçmiş ve artık, e, şeflik sıfatını hakkıyla almış bir isimsiniz.
Sağ olun, lütfediyorsunuz.
E, yıllardır da sektörün içerisindesiniz. Hiç, e, bu süreç içerisinde kırılma noktam oldu dediğiniz bir anınız oldu mu?
Çok olmuştur ama bir tane çok yani çok açık ve çok sarih olarak bildiğim bir nokta var. Ben aslında yani pek çok eğitim aldım ama aşçılık temel eğitimi almadım. Annemin yanında çalıştım. Daha sonra Avustralya'ya gidince bulaşıkçılık da yaptım. Aşçılık da yaptım.
Evet.
Personel yemek mutfakhanesinde çalıştım. Ama eğitimini almadığım bir iş aslında aşçılık benim. Eğitimini alanlara da çok büyük saygım var. Aynı temel eğitimi, yani de aynı sıfırdan başlayanlara saygım olduğu gibi. Fakat tabii ki işletmecilik geçmişim de olduğu için o arayı çok çabuk kapayabildiğimi düşünüyorum. Benim için en büyük değişim şu oldu. Ben restoranımı açmadan önce elli tane şubesi olan bir restoran grubunun üst düzey yöneticisiydim, başındaydım. Ve kar ortaklarına rapor veriyordum, yani patronum bile yoktu. Daha sonra kendi restoranımı açınca tabii her şeyde geri adım atmak zorunda kaldım ve her şeyle benim ilgilenmem gerekti. Tabii ki kurumsal bir yapıdan geldiğim için öncelikle bir şef buldum. Ki bu şef de bizim şu anda grubumuzun egzektif şefi, bütün grubun egzektif şefliğini yapan Armanus. Fakat Arman'la bir altı ay çalıştıktan sonra Arman'ın geri dönmesi gerekti. Arman iki üç saat uzakta yaşıyordu. Daha sonra başka şefler denedim. Fakat diğer şeflerle onunla yakaladığımız uyumu yakalayamadık. Çok zor bir iştir çünkü yani kafanızda bir vizyon var, kafanızda bir fikir var. Siz bir ressamsınız. Ben size diyorum ki şu resmi yapacaksın ve benim istediğim gibi yapacaksın. Hiçbir ressam sizin istediğiniz gibi yapmaz. Çünkü onda bir tarzı var.
Evet, tabii.
Ona o rahatlığı vermeniz lazım. Yaratıcılık, yaratıcılık hürriyetini vermeniz lazım.
E, yaptıramadım. Kendi istediğimi çıkarttıramadım. Ne istediğimi de çok iyi biliyorum. O yüzden dedim ki bir saniye, bu böyle olmuyor. Ben geçeceğim mutfağa. Arman da sağ olsun e, bana yardımcı olmak için geri geldi. Benim o eksikte, temelde olan eksiklerimi tamamlamama çok büyük katkı sağladı. E, ben mutfakta sabahları gidip çalışıyordum. Yani eğitim alır, alır gibi çalışıyordum. E, akşamları da kendi menümü çıkartıp o menüyü yapıyordum. E, ne zaman ki e, kendi kaderimi ellerime aldım. Yani kendi yemeğimi pişirmeye başladım. Kendi istediğimi pişirmeye başladım. Kendi gönlümden geçeni yapmaya başladım. O zaman hem Efendi hem de diğer restoranlarda büyük başarı yakaladık.
Çok güzel. Şimdi artık buradan biraz, e, sizin bu, e, çok yönlü tarafınıza da yönelmek istiyorum.
Tabii.
E, bu çok yönlü tarafınızın size hayattaki en önemli getirisi ne oldu? Bir bunu sormak isterim. Bir de MasterChef'le aslında değişen bir hayatınız da var.
Hı hı.
E, e, bunun da size illaki getirisiyle birlikte bir götürüsü de olmuştur. Her iki bağlamda bu, e, kariyerinizin MasterChef'in de dahil olmasıyla birlikte sizde getirisi ve götürüsü ne oldu?
Benim e, kendimde en sevdiğim özelliğim e, adapte olabilme özelliği. Yani ben dünyada her yere adapte olabiliyorum. Annemden aldım bu özelliğimi düşünüyorum. O da öyledir. Yani beni helikopterle bir yere atın, bir ay sonra gelin ben size oranın her türlü şeyini anlatırım. Adaptasyonu yüksek bir insan yapı olarak. Ee, bunun faydasını çok gördüm tabii hayatta. Yoksa Avustralya gibi bir yerde bu kadar başarılı olamazdım. Çünkü kimseyi tanımıyorum. Bir de buradan sonuçta e, iyi bir durumda gidiyorsunuz. E, bayağı bir arkadaş çevreniz var. İyi okullarda okumuşsunuz ve bambaşka bir yere gidiyorsunuz. Oradan sıfırdan her şeye başlıyorsunuz. Hiç kimsenin umurunda değil. Ne okuduğunuz okul umurunda, ne e, buradaki aileniz umurunda, hiçbir şey umurunda değil. Sıfırdan başlıyorsunuz. Çok zor bir süreç ama bu süreci geçirdikten sonra kendinizi çok yıkılmaz hissediyorsunuz. Ben buna tekrar tekrar düşerim, tekrar tekrar başlarım. O da insana insana inanılmaz bir özgüven getiriyor. Yani başkalarının kabul etmeyeceği şeyleri, özellikle mesela bana MasterChef teklifi geldiğinde benim Avustralya'da iki tane restoranım vardı.
Kesinlikle.
Orada da televizyonlarda program yapıyordum ama dedim ki bu benim için iyi olabilir. Çünkü ülkemle bağımı biraz daha güçlendirmek istiyorum. Sonuçta benim burada Avustralya'da başarılı olmamın sebebi Türkiye, Türk mutfağı. Orayla o köprüyü biraz daha iyi kurarım, bir iki sene yaparım. Sonra tekrar Avustralya'ya geri dönerim diye düşünüyordum. yedi sene önce. <laughs> Fakat o kadar iyi gitti program. Ve ekip olarak öyle güzel bir uyum, öyle güzel bir başarı yakaladık ki benim hayatım yavaş yavaş daha çok buraya doğru evrilmeye başladı. Tabii ki her seçiş hayatta bir vazgeçiştir.
Tabii ki.
Bir şeyleri seçtiğin zaman bir şeyleri de bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Ben zaten ciddi bırakma problemi olan bir insanım. Kontrolü seven bir yapım var. Kendi restoranlarını mesela hiçbir zaman dışarıya servis yapmam. Ee, o da bir kontrol e, manyaklığıyla alakalı bir şey. Yani yemeği ben göreceğim. Benim ortamda yenilecek. Nasıl yenildiğini bileceğim. Ee, o yüzden bırakmakta çok zorlandım ve buna ciddi olarak kendimi e, ikna ettim. Yani bazı şeyleri bırakman lazım, ekibine devretmen lazım, ekibini yönetmen lazım. Çok şanslıyım, çok iyi bir ekibim var. Avustralya'daki işlerimiz hala çok iyi gidiyor. Ee, burada da öyle. Burada da çünkü bakmayın buradayım ama ben restoranıma gece dokuzdan sonra ancak gidebiliyorum.
Evet.
Ee, çünkü çekimler var. Her gün buradayım. Sabahtan akşama kadar stüdyodayım. Ee, o yüzden iyi bir ekip kurmanın önemini anladım. Ee, tabii bu da sizi özgürleştiriyor. Yani eğer iyi bir ekip kurup da onlara eğitip de e, onlara da güven sağlarsanız ve denetlerseniz doğru bir şekilde, bu da size özgürleştirici bir tarafı da var. Ee, artık eskisi kadar mutfaktan hiç çıkmayan bir şefken artık e, ekibimin çalışmalarını denetleyerek onlara gerekli kontrolleri, onlara gerekli destekleri verebiliyorum. Bu da bana büyük fayda sağlıyor hayatta.
Peki, teşekkür ederim. E, röportajı şu soruyla bağlamak isterim. Favori üç yemeğiniz?
Favori üç yemeğim güzel. Ee, Türk yemeği deyince zaten hep söylediğim klasik, beni takip eden herkesin bildiği karnıyarık pilav var. Ee, anneannemin bana yaptığı yemektir. O yüzden de e, anneannemin hayatımdaki yeri itibarıyla ve de ilk kez e, yani yemeğe aşık olmamı başlatan yemeklerden biri olması itibarıyla, e, sebebiyle itibarıyla karnıyarık pilav en sevdiğim yemeklerden biridir. E, Japon kültürüne çok büyük bir merakım, aşkım var neredeyse. E, sürekli gidiyorum, geliyorum Japonya'ya, biliyorsunuzdur. E, ramen, özellikle rameni çok seviyorum. Pek çok değişik ramen var. Miso ramen olsun, e, soğuk ramenler olsun, e, skuru, bu şey e, soğuk noodle'ları batırdığınız ramenler olsun. Onları çok seviyorum. E, Japon mutfağından ramen diyebilirim. E, üçüncü olarak da e, ne diyebilirim? Et de, yani et olarak da genel olarak çok iyi ve kaliteli etleri, özellikle Wagyu e, kalitesindeki etleri de çok seviyorum. O üçü en favori yemeğim diyebilirim.
Peki, çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Çok mersi.
Gurme Sohbetler'de Şef Somer Sivrioğlu'nu ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.